Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 5 Şubat 2025 Çarşamba günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor. Ve bugünkü programımızda biz sizinle ağırlıklı olarak Ukrayna iç siyasetini ve seçim sürecini konuşacağız. Çünkü herkes şunu soruyor ve biraz savaştaki durumu, fakat ağırlıklı olarak da Ukrayna iç siyasetini konuşacağız. Çünkü herkes şunu soruyor: acaba bu yıl Ukrayna'da seçimler olur mu? Acaba Zelenski yönetiminin sonu mu geliyor şeklinde sorular soruluyor. Bir kere öncelikle şunu belirtelim. Yani nereden bu tarz tartışmalar ortaya çıkıyor? Bir, Ukrayna'da normalde her 5 senede bir Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılması gerekiyordu. Ve buna göre aslında normalde ta geçen yılın ilkbahar aylarında Ukrayna'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılması gerekiyordu. Ayrıca 4 senede bir parlamento seçimleri oluyor. Yani Ukrayna'nın aslında normalde 2023 yılı sonlarında parlamento seçimlerini yapmış olması gerekiyordu. 2024 başlarında da Cumhurbaşkanlığı seçimlerini yapmış olması gerekiyordu. Şimdi parlamento seçimleri konusunda anayasadaki hüküm net. Ukrayna'da eğer ülkede savaş hali varsa parlamento seçimleri yapılamaz deniyor. Fakat Cumhurbaşkanlığı seçimleri konusunda böyle net bir hüküm yok. Ukrayna yönetimi sürekli olarak biz şu anda savaş halindeyiz, o nedenle seçim yapamayız diyordu. Fakat yani buna muhalefetin çeşitli çevrelerinden de yavaş yavaş itirazlar yükselmeye başladı. Ve batılı çevrelerden de, yani Batılıların da bir bölümü özellikle diyordu ki hayır, yani parlamento seçimleri konusunda tamam böyle bir şey söylenebilir, fakat Ukrayna'da Cumhurbaşkanlığı konusunda böyle bir hüküm yok diye Batı'dan da bazı çevreler buna dikkat çekiyordu. Ve dolayısıyla yani Zelenski acaba hani yakın zamanda seçim yapılsın mı yapılmasın mı tartışmaları bu şekilde giderek artmaya başladı. Amerika'nın önceki yönetimi, Biden yönetimi bazen böyle alttan alta imalarda bulunuyordu. Fakat şimdiki yönetim, Donald Trump yönetimi Ukrayna'ya açıkça seçimlere gitme çağrısında bulunuyor. Donald Trump'ın Ukrayna ve Rusya özel temsilcisi olarak atadığı Keith Kellogg, Ukrayna'nın bu yıl mutlaka seçimlere gitmesi gerektiğini söyledi. Ve ayrıca tabii bu da bazı kesimlerde, özellikle Batı dünyasındaki en Rus karşıtı olan kesimlerde Trump'la Putin bir araya gelmiş. Trump'la Putin Zelenski'yi harcama konusunda anlaştılar şeklinde bazı değerlendirmelere neden neden oldu. Ve bu arada yani bu tarz yorumları yapanlar da öyle çok marjinal çevreler değil. Mesela Amerika'nın kurduğu yayın organı, yani Amerika'nın özellikle Doğu Avrupa ülkelerini etkilemek için kurduğu yayın organı Radio Free Europe ya da Rusça ve Ukraynacasıyla Radio Svoboda. Bunların sitesine girdiğiniz zaman doğrudan doğruya burada Trump'la Putin acaba Zelenski'yi harcamak için anlaştı mı diyorlar. Yani bu radyo istasyonunu ve bu internet sitesini zamanında CIA kurmuştu. Yani bu bir komplo değil. Yani internete baktığınız zaman bunu görürsünüz. Dolayısıyla fakat şimdi Amerikan devletine ait bir yayın organı Trump'ın Putin'le bu konuda anlaşmış olabileceği iddialarına geniş bir şekilde yer veriyor. Bu da şunu gösteriyor ki Amerikan devletinde de Batı dünyasında da bu konuda bir görüş birliği yok. Ve bu arada Zelenski dün bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Şimdi dedi eğer savaş zamanında biz seçim yapamayız. Yani seçim yapma konusunda tabii ki dedi biz şey yapacağız, seçimlere gideceğiz. Çünkü yani biz Rusya'ya karşı, Rusların hani Putin'in diktatörlüğüne karşı biz demokratik dünya düzenini savunuyoruz. Onun için savaşıyoruz burada. Ukrayna tabii ki seçimlere gidecek fakat eğer biz savaş sırasında seçimleri düzenlersek, bir kere bunun için seçimleri yapabilmemiz için bizim Ukrayna'daki sıkı yönetim yasasını iptal etmemiz gerekir dedi. Sıkı yönetimi iptal ettiğimiz zaman o zaman da dedi cephedeki askerlerin büyük kısmı evlerine döner. O zaman ne olur? Cephe boşalır. Cephe boşalırsa ne olur? Ruslar ellerini kollarını sallayarak yürür Ukrayna'nın içlerine doğru. Biz yani o zaman Ruslara karşı ülkeyi savunacak adam bulamayız şeklinde bir gerekçe öne sürdü Zelenski ve dolayısıyla şunu söyledi. Bir kere de hele önce savaşın aktif evresi sona ersin, aktif çatışmalar bir sona ersin, biraz durulsun ve biz de şu olağanüstü hal sıkı yönetim yasasını kaldıralım. Ondan sonra tabii ki seçimleri düzenleriz şeklinde konuştu. Peki neden Amerika ile yani Trump'la Putin'in ağız birliği ettiği söyleniyor? Çünkü bir taraftan Trump yönetimi bu konuda Zelenski'ye daha fazla açıktan, yani açıktan açığa, kapalı kapılar ardında da değil, doğrudan basına demeç vererek Zelenski artık seçim yapsın diyor. Diğer taraftan da Zelenski'nin görev süresini aştığını söyleyen Rusya yönetimi, mesela Rus resmi yayın organlarına baktığınız zaman orada Nelegitimny Prezident Ukrayna diye geçiyor. Yani Ukrayna'nın meşru olmayan cumhurbaşkanı ya da meşru olmayan lideri diye bahsediyorlar Zelenski'den ve Putin de şunu söylüyordu. Yani diyordu ben tamam hani Rusya, Ukrayna ile biz şey yaparız, tamam hani anlaşırız da Ukrayna'nın şimdiki lideri meşru değil. Neye göre biz oturacağız, müzakere edeceğiz diyordu. Bu şekilde Trump'la Putin arasında bir görüş birliğinin olduğunu söylüyorlardı. Fakat şimdiki genel değerlendirmelere baktığımız zaman şunu görüyoruz.
Bir taraftan yani Amerikan yönetimi giderek daha artan şekilde bu konuda tavrını ortaya koydu. Yani 2025 yılı içinde bir şekilde seçimlerin olması gerektiğini savunuyorlar ve Amerikan yönetiminin tavrı şu. Önce diyorlar burada şey olsun, yani önce bir yeni yönetim seçilsin ve bu yeni yönetimde anlaşmaya imza atsın diyorlar. Yani tabii bir de şöyle de bir durum söz konusu. Ukrayna yönetiminin de endişelerinden biri şu anda artık Rusya'ya karşı bu savaşta mutlak bir zaferin kazanılması pek artık düşünülmüyor. Böyle bir şey öngörülmüyor. Neden? Çünkü daha önceden Ukrayna yönetimi bizim zaferden anladığımız Rusları tamamen işgal ettiği topraklardan çıkarmaktı diyorlardı. Yani Kırım'ı da geri almaktan bahsediyorlardı. O tarz bir zafer kazanılmayacağı için şimdi Ukrayna toplumunda bazıları, mesela Ukrayna'daki milliyetçi kesimler, Zelenski nasıl olur da bizim milli çıkarlarımızı gözetemez, nasıl olur da Kırım'ı bırakır diyerek Zelenski'ye sitem edecek. Buna karşılık Ukrayna'da eskiden beri savaşın olmasını istemeyen, eskiden beri daha böyle hani pasif bir politikayı savunan, özellikle Ukrayna'nın güney ve doğu bölgesinde yaşayanlar da biz ne diye 3 yıl böyle bir savaş yürüttük diyerek Zelenski'ye muhalefet ediyor. Yani iki farklı yerden, dolayısıyla şu anki şartlarda Ukrayna yönetimi yani bir anlaşma imzalarsa bu iki tarafın da tepkisini çekecek ve dolayısıyla Zelenski iki tarafın da desteğini kaybetmiş olarak seçimlere girecek ve tabii o zaman kazanma ihtimali pek fazla olmaz diye düşünüyor Amerikan yönetimi. Fakat bu yıl içinde seçimlerin olma ihtimali bile neden arttı? Neye dayanarak biz arttığını söyleyebiliyoruz? Çeşitli partilere baktığımız zaman, çeşitli siyasi çevrelere baktığımız zaman söylemlerinin doğrudan doğruya artık ülkenin seçim havasına girdiğini gösteriyor. Herkes artık bu yıl en azından sonbaharın sonlarına doğru, yani 2025'in şöyle Kasım ayı falan gibi seçimlerin yapılacağını düşünmeye başladı. Peki seçimler yapılırsa Ukrayna'daki durum ne olur? Bununla ilgili olarak Ukrayna'nın yine önde gelen gazetelerinden Ukrayna Moloda gazetesinde yayımlanmış olan bir anket var. Yani burada yapılan araştırmalar var. Buna göre bu şeyde özellikle Aralık ayı içinde Ukrayna'da yapılan çeşitli anketler bir kere reytingi en yüksek olan kişi olarak kimi gösteriyor? Eski Başkomutan Valeri Zaluzhny'yi gösteriyor. Ve buradaki anketlere göre katılanların %42'si eğer seçim olursa ben oyumu Valeri Zaluzhny'ye veririm demiş. Üstelik de Zaluzhny henüz ben adayım falan demediği halde. Bu arada değerli izleyenler, Ukrayna'da sürekli böyle kitapçılarda görülen bir kitap da bu. Eski başkomutan ve şimdiki Ukrayna'nın Londra Büyükelçisi Valeri Zaluzhny'nin hayatını anlatan bir nevi nehir söyleşisi tarzı bir kitap. Ve kitabın adı Zalizny General, yani Demir General ve alt başlıkta Uroki Lyudnosti, yani insancılık, insanlık dersleri tarzı. Yani aslında bu bir genelkurmay, yani bir başkomutan kitabı için aslında biraz fazla. Yani her ne kadar Zaluzhny niyetini açıklamamış olsa da bir şekilde onun da siyasete oynadığını pek çok kişi böyle bir ihtimalin olduğunu söylüyor. Peki hani Zaluzhny için %42 denmiş. Peki Zelenski için yani Zelenski'ye oy verirdim diyenler yüzde kaç? %22. Yani dolayısıyla Zelenski'nin oyları giderek azalıyor. Onun dışında seçimlerde eğer aday olursa oyumu veririm denen ve yüksek reyting alan isimlerden bir tanesi de İstihbarat Genel Müdürü Kirilo Budanov. %18 civarında oy almış. Ukrayna'nın bir önceki Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko %10. Onun dışında eski başbakanlardan ana muhalefette sürekli böyle hani mücadele eden örgülü saçlı kadın olarak hatırladığımız Yulia Timoshenko %6 civarında oy almış. Yani Timoshenko'nun artık siyasi kariyerinde epey bir gerileme dönemine girdiğinde buradan görüyoruz. Dolayısıyla bu yıl Ukrayna'da epey hareketli olacak. Yani sadece savaş açısından değil, iç siyasette de son derece hareketli bir dönem Ukrayna'yı bekliyor. Bunun dışında fakat şu var, Rusya ve Ukrayna'daki bazı açıklamalara baktığımız zaman yani hem Zelenski hem de Kremlin bazı radikal açıklamalar yaptılar. Kremlin şunu söyledi, Putin'in sözcüsü Dimitri Peskov her ne kadar dedi, daha bugün yaptığı açıklamada her ne kadar Zelenski'nin meşruiyeti bizim için sorgulanır olsa da, tartışma götürür olsa da biz müzakere etmekten çekinmiyoruz dedi. Yani biz hayır orada Zelenski var, biz müzakereye oturmayacağız söyleminden Rusya'nın geri adım attığını görüyoruz. Diğer taraftan tabii çünkü savaş Rusya açısından da belli zorluklar getirmiş durumda. Bunları ayrıca bir diğer programda sizinle konuşuruz ayrıntılı olarak. Zelenski de dün yine radikal bir açıklama yaptı ve şunu söyledi bir İngiliz gazeteciye verdiği röportajda. Putin'le hani aynı masaya oturur musunuz? Doğrudan müzakere yapar mısınız dedi. Zelenski şunu söyledi. Eğer dedi Ukraynalıların, Ukrayna vatandaşlarının ölmesine sadece bu şekilde engel olabileceksem, hani başka bir yol yoksa o zaman tabii ki bunu yaparım dedi. Bu da tabii ki Zelenski'nin tavrında radikal bir değişikliği işaret ediyor. Daha önceden Zelenski hayır asla biz Putin Rusya'nın başında olduğu sürece Rusya ile müzakere yapmayız diyordu. Daha sonra bu tavrını değiştirdi ve tamam Rusya ile müzakere yaparız ama doğrudan müzakere yapmayız, dolaylı müzakere yaparız diyordu. Şimdi bu tavrında değiştiğini görüyoruz ve Zelenski şunu söyledi.
Yalnız dedi, yani bizim tabii arzu edeceğimiz şey masada başkalarının da olması. Yani kastettiği Amerika'nın falan da olması. Ukrayna yönetiminin özellikle çok çekindiği iki ihtimal var. Bunlardan bir tanesi Rusya ile Ukrayna'nın, pardon, Rusya ile Amerika'nın Ukrayna'nın kaderini Ukrayna'ya danışmadan kendi aralarında belirlemesi. Yani tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika ile Sovyetler Birliği'nin Doğu Avrupa'nın kaderini kendi aralarında belirlemeleri gibi. Yalta Konferansı'nda olduğu gibi. Tam da bugünler Yalta Konferansı'nın 80. yıl dönümü bu arada. Birincisi Ukrayna bundan çok korkuyor. İkincisi Batı dünyasının tamamen kendisini yalnız bırakarak kendisinin Rusya ile birebir masaya oturma ihtimalinden çekiniyor. Öyle bir durumda da Ukrayna'nın hiçbir şekilde Rusya'ya karşı kendisini savunabilme ihtimali kalmayacak. O nedenle Zelenski'nin de şu anda Trump'ın pozisyonu karşısında Zelenski'nin de biraz tavrını yumuşattığını görüyoruz. Yani savaş bu iki taraf içinde aslında çok parlak değil. Bunu da ayrıca bir diğer videoda analiz ederiz. Ve bu arada değerli izleyenler, Ukrayna konusunu biraz daha etraflı öğrenmek isteyenlere Ukrayna nasıl bir ülkedir ve bu savaşa nasıl gelindi, bu konularla ilgili bilgi edinmek isteyenlere bu konuda Türkçe en geniş kapsamlı bir kitap olan kitabımı Ukrayna Dünyanın Siyasi Fay Hattı, Ukrayna'nın Dünü ve Bugünü adlı kitabımı tavsiye ediyorum. Ekranda da görüyoruz şu anda kitabı. Bu kitabı nereden sipariş edebilirsiniz? Bunun linkini de ben ayrıca videonun altında paylaşacağım. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.